Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde vektörel çarpımı anlatmaya çalışacağım. Vektörel çarpım elektrik, momentum gibi kavramlarda, açısal hız gibi kavramlarda oldukça önemli bir yer sarf etmektedir. Bugün konu anlatımı yapacağız. Bir tane de soru çözümü yaptıktan sonra dersi bitirmeyi düşünüyorum. İlk önce x ekseninde bulunan birim vektörü i ismi, i şapkalı şekilde gösteriyoruz. J'deki birim vektörü de J diye gösteriyoruz. Z'deki de birim vektörü de K diye gösteriyoruz. Tamamdır. Aslında bu vektörel çarpım aslında bir nevi döndürme ile alakalı bir kavramdır aslında baktığınızda. Şimdi I ile i'yi çarptığı zaman, yaptırdığı zaman herhangi bir döndürecek bir kuvvet gibi düşünebilirsiniz bunu. Öyle diyeyim ben size. O döndürecek bir kuvvet olmadığı için bu yüzden sıfırdır. Aynı mantıkla J ile J'yi çarparsanız da sıfır elde edersiniz. Yani K ile K'yı şapkaları unutmayalım. Sıfır elde edersiniz. Tamamdır. Şimdi I ile J'yi çarptığınızda şimdi buradan sanki bu tarafa doğru bir kuvvet oluşuyormuş gibi oluyor. Şöyle bir döndürüm, yani K ekseninde, yani Z ekseninde bir dönüm sonucu söz konusu. Bu yüzden bu tarafa doğru dönüm söz konusu gördüğünüz üzere. Ondan dolayı K vektörü oluyor. Aynı mantıkla eğer J'den K'ya giden bir vektörüm istiyorsam eğer J çarpı K dediğim zaman bu sefer de I'ye varmış olduğum şekilde. Daha sonraki adımda K ile I'ye gitmek istedim. Bu sefer de J birim vektörüne ulaştım. Aynı mantıkla mesela bu sefer de J'den I'ye gitmek istedim mesela. Ama bu sefer bu yönde olmadığı için bir nevi sağ el kuralından dolayı, hani saat yönünün tersinden dolayı bu sefer eksi K çıkacaktır. Yani baktığınızda şununla I çarpı J. Bunun tam tersi oldu gördüğünüz üzere. Bunun üzerinde bir tane de soru çözeceğim. Bu soru benzeri. Hani nerede kullanıldığına dair bu kavramın. Şimdi bir tane şeyi açısal hızı 10 metre 10 radyan bölü saniye olan bir şeklim dönüyormuş. Şu eksende 60 derecedeki 60 durum 60 derecedeyken A'nın B'nin A'ya göre hızı nedir diye soruyor. Tamamdır. Şimdi ilk önce bir yazalım şöyle.
VA dediğim şey açısal hıza göre açısal hız çarpı yol yani RA. Tamam. Şöyle. Şimdi ise açısal hız çarpı B'nin yolu. Tamam. Daha sonra V, B, A dedim. V, B eksi VA dediğim zaman neden bunu yapıyorum? Şöyle diyeyim ben size. Neden böyle bir gösterim var? Şöyle diyeyim ben size. Şurada göstereyim hemencik. Eğer iki tane arabam var. Tamam mı? Birbirinin kötü oldu. Şu A arabası olsun. Şu da B arabası olsun. Bu tarafa doğru gitsinler. İkisi de aynı yönde oldukları için mesela bu 5 metre bölü saniye hızla gitsin. Bu da 7 metre bölü saniye hızla gitsin. Tamamdır. Ama ikisi de pozitif yönde olduğu için bunun A'ya göre B'nin hızı 2 metre bölü saniye olur. Değil mi baktığınızda? Tamamdır. Ama mesela eğer bu daha başka şekilde çizelim. Eğer bunlar birbiri yönünde gelseler değer şöyle olacaktı. Bu eksi negatif yönde gittiği için, bu da pozitif yönde gittiği için bundan dolayı bir eksilik geldi yön kavramından dolayı. Bundan dolayı şurada çıkartma işlemi yapıyoruz bu yüzden. Tamamdır. Şimdi ise yani bunların şurada gördüğünüz üzere açısal hızları aynı. Gördüğünüz üzere açısal hız aynı olduğu için ortak parantezine aldım. R B eksi RA dedim. Parantezi kapadım. Tamamdır. Yani bu da bizim şey yapıyoruz şöyle biraz daha gösterim amaçlı. R'nin A'ya göre yoludur yaptım. Tamamdır. Daha sonra şimdi ise o yolu bulmam gerekiyor. Yolu bulduğum zaman da sıkıntı bitiyor. R B A bakıyorum. Şuradaki uzunluğum benim 0,8 metreymiş şunun uzunluğu. Tamamdır. Şimdi ise şuradan bir tane düz çizgi çekiyorum. Paralel çekiyorum. Şuradan şuraya. Tamamdır. Buranın Z kuralından dolayı 60 derece şurası. Yani bu açımın benim değeri 30 dereceymiş. Tamamdır. Tamam. Daha sonra yani benim 0,8 Parantezinde. Şimdi biraz daha şöyle çektim. Şuraya bir tane merkez noktası koydum. Tamamdır. Daha sonra burası zaten sinüs x doğrusu. Şurası da kosinüs x doğrusu şurası. Kosinüs x doğrusu tamamdır. Şurası yani 60 dereceymiş baktığımızda. 60'a çalışmak istiyorum ben. İsterseniz 30'da zaten aynı sonucu verecek size. Hiç o da size ödev olsun. Aynı sonuçları göreceksiniz zaten bakarsınız eğer. Şimdi bakalım buradaki benim şeklimin uzunluğu 0,8'miş bilindiği üzere. Tamamdır. Şimdi ise bakalım sinüste artı ya da eksi olması hiç fark etmiyor. Çünkü ikinci bölgedeyim. Sinüs bakalım sinüs 60 dediğim zaman ne geliyor? Sinüs 60 dediğim zaman x ekseni geliyor. Tamamdır. Sinüs 60 i dedim değil mi? I artı geliyor. Tamamdır. Daha sonra eksi dedim çünkü ikinci bölgede kosinüs eksi, çünkü bu tarafta kosinüs x'imin sıfırdan küçük bir değer alıyor. Tamamdır. Ondan dolayı eksi kosinüs 60 j dedim. Değil mi baktığınızda? Daha sonra benim 60 derecedeki açısal hızım 10'muş. Tamamdır. Yani benim hızım B'nin A'ya göre, şöyle göstereyim. B'nin A'ya göre hızı açısal hız çarpı RB mi diye? R. Buydu ya. Tamamdır. Ben artık yolumu biliyorum. Tamamdır. Şimdi 10 K dedim artık. Çarpı bunu değerini buraya yazıyorum. RB yazmıyorum. Uzun uzun yazmak istemedim. Daha sonra yani buradaki bizim hızımız RB. Tamamdır. Yani buradaki işlemleri yaptığımız zaman bu K ile i'yi çarptığımız zaman J'lere dikkat ederseniz. Onlara dikkat edin ön sayfada gösterdiğim şekilde. Yani buradan sonuç olarak ne geliyor bize? Eksi 4i eksi 6.928 J geldi. Tamamdır. Daha sonra bunun hani bir vektörel gösterim olduğu için şöyle diyeyim size. Şöyle giden bir vektörüm varmış. Tamamdır. Yani bunun i'deki hızı 4'müş mesela. Şuradaki de işte 6,928'miş mesela. Ya da tam tersi. Tam tersi olacak. Çünkü J. I burası ya. Doğru doğru yazdım. Evet. Tamamdır. Daha sonra ben bunu Pisagor yaparsam eğer Sonucum benim Pisagor'dan dolayı 4'ün karesi artı 6.928'in karesi karekökü. Sonuç olarak yani yaklaşık olarak 8 metre bölü saniye hızla gidiyormuş. Eğer bu değerimizi açı değerinden, yani her taraftaki bir giden bir doğru gibi düşündüğümüz zaman açı cinsinden de bulabiliriz aslında. Bakın 60 yazmam, oraya teta olarak bırakırım. Yani o bir fonksiyon halinde de yazılabilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.